Herkese salamlar. Bugün sizlerle birlikte en güzel kodlardan danışacağıq. Burada ayarlar, kilit ekranı, ekran kilitörü, sonra burada kodumuzu desən.
Hə, bu nədir?
Burada kod seçirik. Belə bir kod. Və yaxud belə bir kod. Sonra burada A. Ondan nətər alırdı, indən yadımdan çıxdı. Bu görüm. Ayşe. Ayşe olmadı. İndi alınacaq. Belə. Belə bir kod. Çətin kodlardır. Bunu demiştim. Belə bir kod. Belə bir kod.
Sigara sigara.
Belə bir kod. Sonra burada belə, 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 belə bir kod iki. Sonra üç. A beş səhvlənir. üç sonra.
Anam da səhvlər oradan.
Ayda üç olmadı. Belə bir kod da var. Sonra burada belə bir kod. Çox əla koddur.
Belə bir kod. Desen bir litre. Sonra burada nə kod var? Baxın. Belə bir kod da var. Ev də var. Aa, ev, ev. Ev. Sonra burada belə. Sonra nə kod var idi? Üç kod kaldı. Üç kodlardan sonra videonu sonlandıracağım. Bir, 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 iki, iki, bu da üç. Videomuz sona çatdı. Sağ olun. Kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.